Hoş geldiniz. Eskişehir'den bir arkadaş daha var orada. Başçavuş, emekli.
Merhaba derim.
Ha?
Bir dolaşacağım zaten.
Gel bekleriz.
Vaktim yok, bir bakacağım.
Abi ne haber?
İyi, sizden ne haber?
İyi, çok ciksin.
Nasıl? Ne yapmışım?
Çok böyle gözlükler, kamera falan.
Aa,
Uzaylı zannettim ben.
Acayip havalı.
Korktum ben girişte.
<laughs>
dedim yol gösterin. <laughs>
Şöyle bir yerleşeyim bakarım.
Bak bak hareketi gördün mü?
Evet.
Görmedim.
Öyle.
Şenol abi bir daha yap. Heh, bak.
Yerleş.
<laughs>
Ne yapacaksın abi işte?
Süper.
Garibanlığın gözü kör olsun.
Çok iyi geldim ya.
İyi güzel geçti mi? İyi.
Çok keyifli.
İnegöl tarafından girdin.
Videoları izlersin. İnegöl'den geldim. Son 15 kilometre mıcırlı da
Bu yol çok...
Evet.
Hı.
bu dedim mıcırın keyfini nasıl çıkarırız?
Hı.
Ona göre çıkarttık biraz.
<laughs>
E sen çıkarmayacağını biz mi çıkar?
Ya bu motor ona göre değil ama çıkarttık yani.
Evet.
Güzeldi. İzletirim videoları biraz.
Kamp yapacaksınız.
Evet.
Yapacağım ben. Pazar döneceğim.
İyi, biz de öyle yapacağız.
Güzel olursa pazar döneceğim. Güzel olmazsa döneceğim.
<laughs> Sence güzel olmama ihtimali var mı?
Var mı?
Bence güzel olacak gibi geliyor.
Ben varım ya. <laughs>
Ee? Aynen.
Hadi o zaman
O bayrağın çadırların olduğu yerdeyiz hocam.
ben de kuracağım çünkü.
Nerede?
Şurada beyaz bayrak var bak, beyaz çadır var.
Hı?
Sizin o da Eskişehir'den.
Bak şöyle söyleyeyim. Ben gönül katmam. Sen kendini nasıl rahat hissedeceksen öyle davran.
Olur, fark etmez ya.
Çadır alanına gideyim diyorsan gidebilirsin. Buraya misafirliğe gelebilirsin.
Burası karavan alanı.
Karavan.
Ben çadır alanına gideyim.
Gel.
Ha, burası karavanmış, evet.
Arada derede kalmayayım.
Gel abi oraya.
Tamam.
Tamam.
Şurası.
Masamız da var. Bak bayrak da var orada. Bayrak asılıyor. İki tane çadır var.
Şuradan bir yerden dolaştırırım. Sen de gelirsin, ben de gelirim.
Şu, aynen.
Sen.
Ben buradan giriyorum da.
Aynen.